Şimdi balığımızı açıyoruz. Bu bir yüzen balık.
Evet.
Değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Şöyle birlikte açalım bakalım. Biz çok merak ediyoruz bu balık acaba nasıl? Gerçekten yüzüyor mu?
Evet, yüzüyor mu, yüzmüyor mu?
Evet, şimdi buna bakacağız.
Bak.
Bütün bantlarını açıyoruz. Balığımızın, ön gösterelim mi şöyle? Bir göster bakalım.
Bak ben ben.
Balığımız böyle pembe. Biz pembeyi tercih ettik. İki rengi daha var. Bir de balığımızın böyle mıknatıslı tutucusu diyebiliriz. İşte, e, maması diyebiliriz. Şimdi balığımızı, balığımızı içine atıyoruz.
Bak bu. Ben.
Evet. Zeynepçiğim öyle değil. Şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Böyle besliyoruz. Evet. Sanırım bizim buna biraz daha su doldurmamız gerekiyor. Zeynep oynarken ben ona biraz daha... Hayır, o öyle değil. Böyle Zeynepçiğim. Şimdi ben ona biraz daha su dolduracağım. Zeynep içine sokmuyoruz.
Dışarıdan veriyoruz Zeynep. Evet, o aynen öyle babacığım.
Evet, biz buraya biraz daha su koyacağız. Çünkü balığımız suyun içinde kaldıkça daha rahat yüzecek.
Birazcık batır.
Evet, şöyle yapalım. Evet, batırmıyoruz. Balığı çekiyoruz buraya. Şimdi birazdan gelecek. Evet, gördün mü? Böyle balığı ner-, nereye çekerseniz öyle geliyor.
Anne birazcık.
Bu arada bu maması gibi düşünün. Biz şu anda balığımızı besliyoruz.
Anne birazcık işim koyayım.
İçine sokmuyoruz işte. Çünkü içine sokunca bozulabilir ama böyle çekebiliriz. Bak. Evet, hadi yüzmeye devam et minik balık. Evet. Balığımız çok güzel. Zeynep, balığını beğendin mi? Beğendin mi Zeynep? Balığını beğendin mi?
Evet.
Ne kadar güzel. Balığın adını ne koyalım Zeynep?
Yunus.
Yunus mu? Bence bunun adını Pink balık koyalım. Ne dersin?
Birazcık şöyle batır.
İçine batırmıyoruz ama dışarıdan mama veriyoruz. Bakın. Böyle, böyle. Çok acıkmış galiba. İstersen balığını bir göster bakalım arkadaşlarına Zeynep'ciğim. Evet.
Yüzmüyor.
Adı ne oldu? Adı ne oldu balığımızın?
Ama batıyor hepsi.
Şöyle yapalım mı? Ben de deneyebilir miyim bir kere? Evet. Balık kardeş gel buraya. Bak geliyor. Çok acıkmış. Aman Allah'ım. Biraz karnını doyurmamız lazım.
<laughs>
Biraz bırakalım mı yüzmeye?
Ben müziği.
Göster bakalım babana balığını. Evet, arkadaşlarına da göster. Şöyle biraz çıkaralım, baksınlar. Uuu, çok tatlı. Ama o suda daha rahat yaşar. Onu suya bırakabiliriz. Evet. Ama içine bırakmamız gerekiyor. Sonra böyle bunu parmağımıza takıyoruz. Ve balığımızın karnını doyuruyoruz.
Buyur.
Ruja benzetti Zeynep ama ruj değil. Şuradan, şuradan.
Evet. Kaç.
<laughs> Islandın mı? Çok tatlı bu. Bu balık yüzüyor. Zeynep böyle beslemek istiyor ama aslında beslemenin en doğru yanı buradan. Oynamak ve denemek isteyen arkadaşlara şöyle yakından paketi gösterelim. Siz de Zeynep gibi keyif alarak oynamak isterseniz böyle bir balığı alabilirsiniz. Üç tane rengi var arkadaşlar. Biz pembe olanı tercih ettik. Çünkü Zeynep pembeyi çok seviyor. Değil mi Zeynep'ciğim?
Bir şey doğru.
Bay bay yapalım mı arkadaşlara?
Bye bye.
Öpücük de atalım. Bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Öpücük atmadın ama. Hoşça kalın.